Herkese selamlar. Ben FERUNEW, sarıların FERUNEW. Half-Life serisinin birinci videosuna hoş geldiniz. Umarım bu videoyu severek ve eğlenerek izlersiniz. Lafı fazla uzatmıyorum ve oyuna geçiyorum. Şöyle ki bu oyunu zaten daha önceden birçoğunuz oynadılar. Ben de bu oyunu tekrardan yad etmek adına bir daha başlıyorum. İşte böyle.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until... Well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mister Freeman.
Hadi bakalım.
Wake up and smell the ashes.
Başlıyoruz tekrardan. Birinci seride bu adamla bayağı bir uğraşmıştık da bakalım bu seride affettirebilecek mi kendini? Bilmiyorum. Ama biz çok titriyor ya. Bu kadar yıl teknoloji gelişmiş. Bu kadar Combine gelmiş. Hala demir yolunu yapamamışsınız arkadaşım. Bizim bile yollarımız daha iyi yani.
Well, end of the line.
Welcome.
Her taraf çöp yani. Bak diyorum ya.
Welcome to City seventeen.
Şöyle çöp kovasına bunu kardeşim at lan.
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban settings.
Ben de diyorum ki millet niye yerlere atıyor?
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here
Tabi yerlere atacak. Çöp kovası yok ki adam gibi değil.
Were you the only ones on that train?
in the citadel so thoughtfully provided by our benefactor. I've been proud to call City seventeen my home.
on yedinci şehir. on yedinci şehir.
So, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown,
Hmm. İlginç. Niye on altı değil? Neyse.
to City seventeen. It's safe.
Ben bu yana tamam. Allah.
Öldür gelmiyor. Lan. Tamam geliyorum. E gidi.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Dayı niye kızıyorsun ki şimdi yani? Niye kızıyorsun ki? Adam taşıma komparatım bilmem neyim var diyor. Allah. E gidi Barney, sen bile bunların içine düşmüşsün lan. Gizliliğe mi ihtiyacım var? Ha, şunları kapatıyor, tamam.
About that beer I owed you. It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Yok abi, ben bir soğuk şalgam alayım. Bira haram yani biliyorsun.
Sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with Civil Protection. I can't take too long or they'll get suspicious.
Neyse.
I'm way behind on my beating quota.
Yes, Barney, what is it?
Öyle mi?
I'm in the middle of a critical test.
Wow.
Sorry, Doc, but look who's here.
Great Scott! Gordon Freeman!
Nasıl tehlikeli bir şey
Expected more warning.
Yeah, you and me both, Doc.
bekliyordun yani? Anlamıyorum dayı.
He was about to board the express to Nova Prospect.
Well, Barney, what do you intend?
Harbi mi diyorsun ya?
I'm thinking, I'm thinking.
Alyx is around here somewhere. She would have a better idea how to get him here.
Alex. Lan bizim main abiydi değil mi?
Oh, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay.
<laughs>
Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
Very well. And, uh, Gordon, good to see you.
Tabi tabi ben de seni gördüğüme sevindim.
Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Doctor Kleiner's lab. Oh, man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover.
Hadi be.
Pile up some stuff to get through that window. Keep going till you're in the plaza. I'll meet up with you later.
Burada yapay zekayı şöyle blok edebiliyorduk. Üzerine gidip bunu atarsak kafasına.
Why has the
Ha, bir dakika.
seems
Şöyle değildi. Kafasına atarsak kızıp bize vuruyordu ama çöp kovasına atınca
concern citizen? Thank you for writing, concern.
gülüp gidiyordu.
Of course, your question touches on one of the basic biological impulses,
Ne gidi ya? İnsanlara neler yapıyorlar. Ulan bir kebap falan yedirirsiniz yani.
forms of the future of the species. I also detect some unspoken questions.
Bu nedir?
Do our benefactors really know what's best?
O gün ışığı diyecektim.
What gives them the right to make this kind of decision for mankind?
Satellite'ın gölgesi geldi.
Will they ever deactivate the suppression field and let us breathe again?
En son buralar böyle değildi vallahi. Devlet çalışmış yani. Neyse.
Allow me to address the anxieties underlying your concern, rather than try to every
Oy oy. Çok yavaş gidiyoruz ya. Lan adama ne yapıyorsunuz? Tamam dayı, ne kızıyorsun? Allah Allah. Hemen şuradan şöyle gidelim hızlı hızlı. Neyse, hiç beni ilgilendirmiyor arkadaşım yani. Millet kısırlaştırılmış herhalde. Hiç çocuk bir şey yok etrafta. Ama bisiklet. Acaba sürebiliyoruz mu lan? Neyse. Şöyle gidelim. Neyse, beni yine... Oğlum nereden çıktın sen?
Oh, I thought you were a cop.
He's one of us. I can't take it anymore.
Everything's gonna be okay.
What are we going to do?
Ya dayı.
When is it?
Bayağı önce oynadığım için unutmuşum neyin nereden olduğunu. O baksana nasıl takılıyor.
Hey, you!
Tamam tamam.
In here! Head for the roof. There's no time to lose.
Dayı geliyorlar.
Civil protection!
Lan. Adamlara vuruyorlar. Hadi canım. Ha, kaçamak başlıyor.
Get in here, quick! Keep moving. Head for the roof.
Neyse. Lan adamı vurdular. Allah Allah. Bunlara ne olmuş kardeşim? Ne yaptık biz? Lan. Kurşun geliyor. Oo.
Vurulmayacağım. Acaba biz zorluğu niye seçtik ya? Dur bir hemen onu bir kontrol edelim. Zorluk arttaymış da. Bizim için yeterli. Ay baban canı. Lan.
Over here!
Ne oluyor?
No, you don't!
Lan ne oluyor? Birader. Aa, Alex. Alex. Vallahi Alex değil ama Alex.
Doctor Freeman, I presume.
Ha, telaffuzumu da düzeltmem gerekiyor.
You'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Tamam, Combine geliyor. Geç uyanıyorlarmış. Hmm. Ölmüyorlar mı yani?
Doctor Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Hadi hadi bin. Bin de gidelim bir an önce. Kurtulalım artık buradan.
I'm Alyx Vance.
Uf.
My father worked with you back in Black Mesa.
Yo, hatırlıyorum.
I'm sure you don't remember me, though.
Küçük çocuktun da.
Man of few words, aren't you?
Daha çocuktun lan. Öyle böyle böyle bir şeydin yani. Küçük bir şeydin. Büyümüşsün.
Remember him from Black Mesa? Your old administrator. <laughs> Don't get my dad started on Doctor Breen.
Eski yöneticimiz. Bütün belayı başımıza alan ateist bu değil mi ya?
Through here.
Neyse. Hiç sevmem kendilerini. Nasrettin Hoca misali gidiyor ters. <laughs> Düz gitse yüzünü göremeyeceğiz.
Funny, you showing up on this day in particular.
Demek öyle ha. Nasrettin Hoca'yı biliyorsun. Güzel güzel. Bu hop. Hı, atlıyor.
We've been helping people escape the city on foot. It's easy to get to my father's lab, through the old canals.
T miydi ya burada? Ne yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Neyse.
Today, we're finally on the verge of having a better way.
Oo.
Here, let me buy you a drink.
Ismarla bakalım. Herkes bir şeyler ısmarlıyor. Barney de şarap ısmarlıyordu.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Aha, ne kadar komik. Dalga geçiyor ya.
Blast that. Where did she get to?
Vay vay. Ben o kadar eleştirdim ama bayağı da iyi yani, teknolojileri gayet yeterli olmuş.
Uh-oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Well, uh, almost all right.
Işınlanmayı bulmuşlar.
Lamarr has gotten out of her crate.
Demek ki bu her zaman olacak bir problem.
No better, I'd suspect Barney of trapping and...
Her taraf kirli oluyor. Te-, orayı bile temizleyemiyorlar.
Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he?
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
Tabi tabi.
Götüm çatlıyor düzeltene kadar yaptığınız pislikleri.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here?
Neyse şöyle hikayenin içinde olan bari.
There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive.
Öyle mi yapmışım?
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
Don't worry, he's coming with me.
That's right, Barney. This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
You mean it's working? For real this time?
Bu ne için? Bu neye yarıyor?
Because I still have nightmares about that cat.
No, no, there's nothing to be nervous about.
Ha, bunlar kirli enerji. Oo, severiz.
What cat?
We've made major strides since then. Major strides.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
Huh, I've got to get back on my shift, but okay.
Ne şerefinden bahsediyor ya? O benim hazır süt ya kardeşim ya.
Here we go.
Niye zahmet?
Ah!
Lan, lan ne oluyor?
Damn it, get it off me!
Bu ne oğlum?
Lamar, there you are.
I thought you got rid of that pest.
Ha, senin kedi dediğin buydu, tamam.
Certainly not. Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head.
Anladık anladık. Dişlerini söktüm, ben bunu alayım, sen orada konuşmaya devam et.
Get that thing away from me!
Of of.
Here, my pet. Hop up.
Of of, ayara bak.
No, not up there.
Kıyafete bak.
No, no.
Üf.
Careful, Lamar. Those are quite fragile.
Böyle biraz böyle güzel bir
Oh, fine. It'll be another week before I can coax her out of there.
ara gazı verdik kendimize ya.
Yeah, longer if we're lucky.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
Ugh.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove.
Var mı benim kafada yani, ne güzel.
At least the glove parts do.
Ama benim kadar kaliteli değil.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Çok takılıyor her şeye ya. Lan çık bakayım şuradan, şu oyuncakla oynayacağım.
Now, let's see.
Uuu, çok güzel lan. İnce ayrıntılar var.
The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility.
Easter egg gibi ama değil yani. Beni de ışınlar mı acaba ya?
Oh, dear.
Doc, we don't have time for this.
Meanwhile, let's get this show on the road.
Yok, yemedi. Ya bu elemanlar çok konuşuyor. Bir de siz çok da biliyorsunuzdur yani. Ondan sebep şey yapıyorum, biraz bakmıyorum hikayeye. Daha önceden oynamış olduğum için canım sıkılıyor. <laughs>
You coming?
Ama unuttuğum yerleri var tabii. Çoğu yeri unuttum yani. Burada kablo mu çıkıyordu? <laughs> Unutmamışım demek.
Gordon, why don't you position yourself Near the panel over there and wait for my word.
Tamam olur birader.
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli. Bit of a holdup on this end.
Ne iş, ne için işaret verecektin ki?
You'll never guess who found his way into our lab this morning.
Neyse.
Oh, <laughs> that's not who I think it is.
Aha.
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Aynen.
Are you ready for us, Dad?
You're all set on this end.
Then let's do it.
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C one base and L G orbifold, Hilbert inclusive. Conditions could hardly be more ideal.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat. Uh, Doctor, the plug.
Uh, dear me, you're right. Gordon, would you mind plugging us in?
Fişi takarım tabii ya. Sen iste.
X.
You gonna let Gordon throw the switch?
Gordon, go right ahead.
Şalteri açarım. Açtım şalteri.
Very good.
Ha, mis mis.
Final sequence. Commencing now.
I can't look.
Uh. <laughs> Okay. <laughs> Oh.
Güzel güzel. Oo, gitti bütün atomları artık öteki tarafta. Ulan var ya.
Well, did it work?
See for yourself.
Hey, Doc.
Thank goodness.
Buradan oraya da orada ekran var herhalde.
My relief is almost palpable.
Ha. Anladım.
Fantastic work, isn't it?
Well, I can't take all the credit.
Dedim buradan oraya mı görüyor falan da. Yine görür ki.
Doctor Freeman proved an able assistant.
Şöyle bakayım. Aynen görünüyor.
Let's go ahead and bring Gordon through now.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
All right, Barney. Your turn.
Yani şalter açıp ve şunu <laughs> takmamız bayağı MİT ajanı
Thanks. Gordon, as soon as you're in position, we'll send you.
Not a moment too soon.
olmamız gerekiyor değil mi? Onları yapabilmek için. Tabii. Çok iyi, çok iyi.
Excellent. Initializing in three, two, one.
One. Hadi bakalım.
Uh, Barney, if you'll be so kind.
Uuu, dönüyor. Topaç gibi yani.
Good luck out there, Gordon.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon.
Ulan lan.
Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Buraya gidiyor muyduk biz ki ya? Allah Allah.
Final sequence.
Oo.
Hell, what is it?
Lan.
It's your pet freaking headhopper!
Ulan seni headcrab.
Lamar, Penny, no!
Look out! There he is!
Lan ne oluyor?
We can get about that thing!
He's coming through, Dad. What's going on here?
Lan, lan geldik gelmişken hani şu kırın alın beni buradan.
I'm not sure. It's interference.
Gordon, stay put. We'll get you out of there.
Something's guarding him away.
Lan alın beni buradan.
What's the meaning of this?
Aha. O ateistin yanına geldik.
Are you? Get in here.
Ateist.
Hey, hey, he's back! I'm getting him out of there.
Can't just wade into the field. It will peel you apart.
Nereye çıkartıyorsun ya?
What's going on? I wish I knew. I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
There he is!
Oh, we're losing it again.
The man I saw, I'm all but certain it was Gordon Freeman.
Gordon Freeman. Bunlar nereden tanıyacak lan?
He didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ah!
Shut it down. Shut it down.
Gordon, you must get out of here! Run!
Get down out of sight. I'll come find you.
Huh. Aslında bu bölümü burada bitirelim. Umarım keyifli olmuştur. Serinin ikincisini gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.